Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız <clears throat> 2022 model, daha 1800 kilometrede Egea Cross. Cross. Cross ne la? Cross. Şimdi bu arabayla son hız testi yapacağız. Kaç hıza çıkıyor, ne kadar hıza çıkıyor. Rodajı aşmadı ama test yapacağım ben. Bakın daha etiketleri duruyor üstünde fabrikanın çıkardığı. 95 beygir arkadaşlar bu araba. Ne diyorlar? Özele hazır pazar şeyleri duruyor işte. Dediğim gibi daha 1800 kilometrede arkadaşlar. Sıfır bu araba, sıfır. Yani sıfır. Onu söyleyeyim. Son hız testi yapacağız arkadaşlar. Aracımız 2022 model Egea Cross. 95 beygir 1.4 motorlu oluyor bu. 4 silindir mi lan bu? Şöyle göstereyim bak. Silindir hacmi 4 silindirli la bu herhalde. 4 silindirlidir. Bilmiyorum, çok tanımıyorum. İnceleyeceğiz arabayı zaten şimdi birazdan. Bu hız testi. Şimdi çalıştıralım arabayı. Ondan sonra otobana çıkalım. Bir hız testi yapalım bakalım. Şöyle. Egea Cross. Arkadaşlar şimdi yola doğru çıktım. Yola çıktım. Yola doğru değil daha doğrusu. Otobana doğru çıkacağım. Orada da son hız testi yapacağım. Ama gerçekten çok sessiz bir araba. Bakalım. Hedefim 210'a değdirmek şurada. 200'ü geçmek daha doğrusu. Yapacak mı yapmayacak mı bilmiyorum ama deneyeceğiz. Denemekte bir şey kaybetmeyiz. Şimdi gidelim otobana doğru çıkalım. Egea Cross ile. <coughs> Bu araba 2021 yılının ikinci yarısında piyasaya çıkmış arkadaşlar. İnceleyeceğiz şimdi. Yeni bir alıcı gibi. Birazdan incelerim bu arabayı ben. İnceleme videosu da gelecek. O yüzden hatta ben şu hız yapacağımız için City direksiyonu da devre dışı bırakayım. Şuradan şöyle bastık. City artık aktif değil. Direksiyon çok hafif oluyor. City direksiyon tehlike yaratıyor arkadaşlar öyle olunca. Şimdi basalım. Otobana çıkayım da burada basamayız tabii. Otobana doğru gidelim. Aa, benzin ışığı da yanmış. Bir benzin alayım ben buna ya.
Evet, şimdi otobana geliyoruz. Basacağım. Ama hızlanmasını sevmedim ha, ara hızlanmasını arkadaşlar. Böyle çok bir atmosferik bu ya. Tabii şimdi şeyler söyler arkadaşlar. Bu araba hakkında bilgi isteyen arkadaşlar. O araba 90 beygir, 95 beygir olduğunu biliyorum bir tek. Hız testi yapacağım şimdi. Bakalım kaça çıkacak. 5. viteste araba. Yol bulursam. Yol bulamazsam da ileri doğru gideceğim. Orada şey sopa sapağından sonra şurada otobanda yapıştıracağım bu arabayla. 200'ü değdireceğim bu arabaya. Sıfır lan daha bu. 200'ü değmeyecekse bakın 1835 kilometrede arkadaşlar daha. Daha bu araba sıfır ya. Ama bak rampada hızlanmıyor, gördünüz mü? Son gaz yapıyorum. 4'e çek diyorlar. Bundan önceki bu Egea'yı niye aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir önceki Egea videomda bayağı bir izlendi ve şey geldi bana. Yorum geldi. Sen o arabanın hakkını veremiyorsun diye. 5. viteste bilmem kaç devire getirecekmişim de. Ondan sonra vites atacakmışım da. Ben araba kullanmayı bilmiyormuşum da. Kardeşim araba dediğim bastı mı gidecek ya. Vitesi mitesi önemli değil. Tamam önemli. Yani 6'yla da gitmezsin de. Sıkıştıracağım lan şimdi sizin için. Bakın anasını satayım. 130. Şurada güzel bir boşluk var. Camı da kapatayım, ses de gelmesin amına koyayım. Anasını satayım. Bak 5. viteste sıkıştırıyorum. 150, 153, 160, 6'ya aldım. Hadi burada yapamadık, araba var. 165'te kal, 162'de, 163'te kaldık. Boş yola çıkacağım çünkü şöyle bir mal var önümüzde. Çekildi ama çok sonra çekildi. Hadi burada hız yapamadık. Şimdi daha hız yapacağım yere gidiyorum. Bakın. Daha hız yapabileceğim. Ya bu arabaya 200'ü değdireceğim ben bugün. İddia ediyorum 200'ü değdireceğim bu arabaya ben. Görürsünüz şimdi. O 200'ü değdirebileceğim yere gidelim şimdi. Burada şeyler var. Arabalar çıkıyor önümüze ve hafif yokuş çıkacağız şimdi. Ya ben bu motoru şey yapabiliyorum yani. Tahmin edebiliyorum. Bu düzlükte böyle bastı mı koltuğa yapıştıracak bir motor değil. Onu bilin. Öyle baksana abi. Hızlanmıyor bile. Doğru düzgün.
Şu an kaç? 145, 146 o civarlar devam ediyoruz. Ben hız yapacağım yere gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vites 5'te. Şimdi bu yol boşalacak ve ben basacağım. Şimdi bassam da gitmiyor zaten. Bir önceki videomda, Egea ile olan videomda gitmiyor dedim bu arabaya. Bana kızdılar, gitmiyor anasını satayım. Bir Renault değil. Renault değil, gerçekten Renault değil. Veya ne bileyim bir Ford değil. Ya Renault 1.0 TCE var ya. Ya tamam, kıyaslanmaz, bu atmosferik midir nedir ne boktur. Öyle diyorlar, teknik bilmem nesi de gitmiyor anasını satayım. Araba çekmiyor ya. Ama bu arabaya bugün 200 dedirttireceğim ben, görürsünüz. Şu Egea'cılar da, Egea sevenler de şey yapsınlar. Böyle ego tatmin etsinler. Bak Egea'ya adam 200 yaptırmış diye desinler. O yüzden bu arabaya 200 dedirttireceğim. Şurada 200'ü göreceğiniz arkadaşlar. Birazdan. Trafik var, viraj var. Birazdan bu trafik bitecek. Bunların hepsi sağa dönecek. Ben bunun basacağı, gideceği yolu çekeceğim arkadaşlar. Siz de göreceksiniz birazdan. Ama gitmiyor mu? Gitmiyor. Vallahi gitmiyor. Kim ne derse desin gitmiyor bu araba. İlk Egea videomda da söylediydim zaten. Şimdi de bahane bulacaklar. Ama 200 yaptıracağım bu arabaya. Şu Egea'cılar bir rahatlasın ya. Bak Egea ile 200 yapmış diye. Rahatlasınlar diye. Bak bunların hepsi dönüyor buradan. Ben şimdi buna 200 yaptıracağım arkadaşlar. Şurada bir bassam kaça çıkarım la? Son gaz bak. 5. vitesteyim. Hızını aldıracağım. Hafif yokuş aşağı. 140 dedi. 150 dedi. Aha neye bastık la? Hıza bak. Hız gitti anasını satayım. Zaten 200 demedi de hızı arıyorum ya. Ha şurada. Ya of. Hızı bulmam lazım ya.
Şu hızı bulmam lazım. Duruyum. Şurada ben 200 yaptırırım buna. Arkadaşlar şimdi 200'ü bulduracağım bu arabaya, bakın. Acaba bulacağız mı? Ama bulamayacağız. Tırlar kaldı. Dönüşte buldururum lan. Dönüşte buldururum anasını satayım. Şimdi burada kaçı bulacak? Şu kadrana bakın. Şurada hız yazıyor ya, onu bulamadım ya. Bakın sıkıştırıyorum arabayı anasını satayım. Viraj var önümüzde. Viraj olduğu için çok basamıyorum. Bassam da şey yok. Dönüşte bulduracağım lan. Evet. Şeyi buldum arkadaşlar. 19, 18, 20 yapmayı. Şimdi 200 yaptıracağım bu arabaya bak. Dayı geç la. Biz şuradan U çekeceğiz. Otobana çıkacağız. Oradan yapıştıracağım. Ondan sonra 200 yapacağız. Camı da kapatayım. Üçüncü viteste. Ya hedefim 200 şu oto yok şeyde arkadaşlar. Bir hafif rampa var. Orada 200'ü vurdurmak. Sonra bana demesinler ki Ege'ye 200'ü vurmuyor diye. Hızlanmıyor diye video çektiydim ya. Onun acısını çıkartıyorum şimdi. Onu söylemek istiyorum arkadaşlar ben size. Şimdi 5. viteste basıyorum. Aracımız Egea Cross. 5. viteste basıyorum arkadaşlar. Hedef 200 dedirttirmek. Devirde 5000'e geldi. Şimdi 6. vitesi alıyorum arkadaşlar. Aha MPV'ye geçti lan. Şimdi hadi be, gene yapamadık ya. Ya şu mal çıktı önüme arkadaşlar. Bir bakın Allah'ınızı severseniz ya.
Şu an 150'de mil cinsinden hesaplıyor. 160 çekildi. Basıyorum. Düzlükte. Vallahi daha da fazla gitmiyor. Önümde boş. Dümdüz dümdüz köprü üstündeyiz. Vallahi gitmiyor arkadaşlar. Bu arabanın ederi 160-170. Daha da fazla gitmiyor vallahi. 150 bak gördünüz mü? Vallahi gitmiyor arkadaşlar. Yani şu Egea'cılar izlesinler bu videoyu. Bu araba bundan fazla gitmiyor. Onu söyleyeyim. Çekmiyor yani. Ya farkındayım yani. Motorunun farkındayım. Ha. Şu kadınla yan yana kaldık işte. Geçiyor beni 6. viteste. O kadar da kaptırdım aşağıdan. Gördünüz mü? Bak beni nasıl geçiyor. Durum bu. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Egea hız testiyle birlikteydik. Bu arabanın yapabileceği maksimum hız 170. Onun da üstüne çıkmaz daha. Saçma sapan bir video gibi oldum. Video oldu gibime geliyor ama neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.